Merhaba arkadaşlar, Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. üç dört beş A Y T Fizik soru çözümlerine devam ediyoruz. Dalga mekaniği konumuzun günlük hayat uygulamaları iki testiyle devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz şöyle. Günlük hayatta gerçekleşen bazı olaylar aşağıdaki gibi ifade edilmiştir. Bu olaylarda kullanılan elektromanyetik dalgaların frekansları sırasıyla F bir, F iki, F üç oldu. Bunlar arasındaki ilişki nedir diyor. İki polisin telsizi yardımıyla iletişim kurması. Bu genellikle arkadaşlar neyle kullanılır? Tabii ki radyo dalgalarıyla, radyo dalgaları kullanılıyor. Mikrodalga fırında börek pişirme. Evet, isminden gördüğünüz gibi mikrodalgadır. Mikrodalgada tabii ki e, burada elektromanyetik dalgalarda ikinci sıraya geçer. E, bir parmaktaki kırı tespit etmek için röntgen e, çektirmesi. Bu da X ışını. X ışınları da arkadaşlar e, tabii ki gamma ışınları daha yakın ışınlar, frekans daha büyüktür. Bunlar aşağı doğru indikçe ne yapıyor arkadaşlar? Frekansları artıyor. Burada frekansı en büyük olan tabii ki şu anda X ışını, en küçük olan radyo. Mikrodalgada ne? İkinci sıraya geçer. Onun için sıralama yaparsak buna ne demiş arkadaşlar? Buna F bir demiş, bunu F iki demiş, bunu F üç demiş. O zaman ne oluyor? Frekansı en büyük olan F üç, sonra F iki, sonra da F bir deriz. Buna göre cevabımızı üç, iki, bir olarak söylemiş oluyoruz. Evet, geldik ikinci sorumuza. Günlük hayatta kullanılan uçak ve otomobil gibi araçların hız tespitleri yapılırken elektromanyetik dalgalarından hangileri kullanılmaz demiş. Şimdi arkadaşlar radyo dalga, radyo dalgaları genellikle arkadaşlar ne yapar? Ee, radar e, cihazlarında kullanılır. Tabii ki hız e, tespit için kullanılır. Mikrodalgalar da arkadaşlar hem uydu haberleşmelerinde kullanılıyor, hem uydu haberleşmelerinde hem de radarlarda kullanılıyor. Bu da arkadaşlar yine hız tespiti için kullanılabilir. Bu ikisi kullanılabilir. Ama kızılötesi ışınlar nerede kullanılır arkadaşlar? Gene gece görüş kameraları, yani termal e, kameralarda kullanılıyor. Onun için burada arkadaşlar hız tespitine kızılötesi ışın ne yapmaz? Kullanılmaz. Buna göre cevabımızı yalnız üç olarak söylemiş oluyoruz. Evet, geldik arkadaşlar üçüncü sorumuza. Sorumuz şöyle. Kenan yatay düzlemde yan yana durmakta olan iki polis arabasının arasında şekildeki gibi hareketsiz iken polis arabaların ürettiği diyor frekansları eşit ve aynı fazla siren seslerini duyamadığını fark ediyor. Bu olayla ilgili yargıların hangileri doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz Kenan ne yapmıyormuş? Bu sesleri duyamıyormuş. Duyamadığına göre demek ki arkadaşlar buradan gelen her ikisinin bunun uzaklıkları ne, nedir arkadaşlar? Birbirinden farklı olması lazım. Eğer bunların uzaklıkları birbirine eğer buradaki birinci öncülde olduğu gibi eşit olursa ne olur arkadaşlar? Burada yapıcı bir girişim olur. Yapıcı girişimde ne yapar? Sesleri duyar ve ne yapar arkadaşlar? Sesleri duymuş olur. Onun için birinci ifade kesinlikle uzaklıkların birbirine eşit olmaması lazım. Çünkü ne diyor? Bize duymadığını söylüyor.
Kenan'ın bulunduğu nokta minimum genlikle titreşim, titreşim yapan çizgi üzerindedir. Evet. Eğer uzaklıkları birbirinden, bu uzaklıkla bu uzaklık birbirinden farklıysa arkadaşlar ne olur? Burada e, tepe ve çukur noktaları oluşur. Tepe ve çukur noktaları ne yapar? Minimum genlikle arkadaşlar çizgi üzerindedir. Evet, bu ifade doğrudur. Demek ki arkadaşlar ne yapıyor? Sönümlüyormuş burada. Tepe ve da, e, çukur ne yapıyor? Sönümlediği için ne yapıyor? Duy- duyamıyor. Kenan polis arabalarının herhangi birine daha yakındır. Evet. Demek ki uzaklıkları birbirinden daha farklı ki arkadaşlar ne oldu? Burada bozucu yani yıkıcı bir girişim oldu. Demek ki tepe ile çukur birbirini sönümledi arkadaşlar ve ses dalgaları ne yapmış oldu? Duyulmamış oldu. Onun için duyulmaması için mutlaka polis arabalarının kenarın uzaklıkları ne olmasından birbirine farklı olursa o zaman ne olur? Bozucu girişim olur. Eğer birbirine uzaklıkları eşit olursa o zaman yapıcı, o zaman ses dalgalarını duyar. Buna göre cevabımızı iki ve üç olarak söylemiş oluyoruz. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Yiğit ve Derya günlük hayatta karşılaştığı iki olayı aşağıdaki gibi ifade etmiştir. Yiğit güneş batarken gökyüzünün renginin turuncudan kırmızıya dönüştüğünü gördüm diyor. Derya ise radar ile aracın hızını tespit edilirken radardan görünen elektromanyetik dalgaların arabaya çarparak geri dönmesinden yararlandığını öğrendim. Bu olayların gerçekleşmesi elektromanyetik dalgaların hangi özelliği etkili olmuştur? Şimdi birinci önce dikkat ettiğimiz arkadaşlar, yani gökyüzünün e, turuncunun kırmızıya dönüşmesi, burada ışığın ne yapması, e, işte güneşten gelen e, beyaz ışığın ne yapma, renklerine parçalanması arkadaşlar. Burada ne yapıyor? Saçılma hareketi gerçekleşiyor. Evet, o zaman burada bir saçılma diyebiliriz. Burada ise Derya ise arabaya çarparak ışınların elektromanyetik dalganın geri dönmesi demek. Arabaya çarpıp geri dönmesi demektir arkadaşlar. Buna yansımadır. O zaman arkadaşlar cevabımızı E seçeneği olarak söylemiş oluyoruz. Evet, geldik beşinci sorumuza. Bir öğrenci günlük hayatta karşılaştığı olaylar, olayları aşağıdaki gibi ifade ediyor. Buna göre hangi öğrencinin yaşadığı olaylar elektromanyetik dalgaların varlığıyla açıklanır? Evet, elektromanyetik dalga arkadaşlar ışık dalgası, unutmayalım. E, Selin mikrodalga fırına koyduğun simidin daha kısa sürede. Evet, mikrodalga arkadaşlar bir elektromanyetik dalgadır. O zaman Selin o zaman mikrodalga e, bu gruba girer. E, Caner bir yolculuğun sırasında bir yüksek gerilim alt, hattının altından geçerken aracının çalan radyonun cızırtı yaptığını gözlemledi. Evet, bu da radyo dalgaları grubuna girer arkadaşlar. E, cızırtı çünkü ne yapıyor? Radyo dalgalarının frekansıyla alakalıdır. Üçüncü ifadeye bakalım. Berna demiş evimin e, hemen dışında çalan bir davulun sesinin evimin pencerenin titreşmesi. Bu arkadaş sesin ne ile alakalı? Sesin şiddeti ya da gürlüğü ile alakalı. Bu sesin arkadaşlar yani elektromanyetik dalgalarla bir alakası yoktur. Onun için Selim ve Caner burada elektromanyetik dalganın varlığını ne yapmıştır? Görmüştür diyebiliriz.
Evet, geldik altıncı sorumuza. Serap Hanım diyor güneşli bir günde diyor şekil birdeki bir güneşi önüne alıp oğlunun fotoğrafını çektiğinde fotoğrafta net bir görüntü elde edememiş. Fakat şekil ikideki güneşi ise arkasına alıp oğlunun fotoğrafını tekrar çektiğinde fotoğrafta net bir görüntü elde etmiştir. Buna göre ikinci durumda net bir fotoğrafın elde edilmesinin nedeni elektromanyetik dalgaların hangi ışık olayını gerçekleştirmesinden kaynaklanır diyor arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki iyi bir fotoğraf gö- gözükmesi için ne yapması lazım? Güneşi genellikle biz arkamıza alırız. Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Şimdi buradan güneşten çıkan ışınlar sonuçta ne yapmalım? Fotoğraf makinesine tekrar gelmesi lazım. Zaten fotoğrafçılar da dikkat ederseniz ışığı ne yapıyor arkadaşlar? Direkt e, çekilen cismin arkasına koyuyorlar. Ve ışınlar burada ne yapıyor? Buraya çarpıp buradan geri dönüyor. O zaman bu nedir arkadaşlar? Işının çarpıp geri dönmesi olayı nedir? Tabii ki yansıma olayıdır diyoruz arkadaşlar. Buna göre cevabımızı A seçeneğinde söylemiş oluyoruz. Evet, geldik yedinci sorumuza. Sorumuz şöyle. Şekildeki bir ok yönünde sabit hızla hareket etmekte olan bir yolcu uçağının yerini tespit etmek amacıyla radar istasyonundan uçağa elektromanyetik dalga gönderiliyor diyor. Buna göre uçağın pilotu radardan uzaklaşırken yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar şunu diyelim. Eğer uçak radardan uzaklaşıyorsa, uzaklaştığı zaman ne oluyor arkadaşlar? Uzaklaştığı zaman tabii ki frekansını daha küçük hisseder. Bakalım şu ifademize. Elektromanyetik dalgaların frekansı olduğundan daha küçük algılar. Evet doğru. Uzaklaştığı için frekansını ne yapıyor? Daha küçük algılamış oluyor. Birinci ifade doğru oldu. Elektromanyetik dalgaların dalga boyunu olduğundan daha büyük hisseder. Dalga boyu ile frekans arasında nasıl ters orantı vardır? Şimdi frekansı daha küçük hissettiği için dalga boyu ne yapar? Daha büyük hisseder. İkinci ifade de doğrudur arkadaşlar. Elektromanyetik dalganın hızını olduğundan daha küçük küçük ölçü. Hayır, burada hız hiçbir zaman değişmez. Çünkü hızı her zaman ışık hızıdır. Işık hızı değişmediği için arkadaşlar bu ifade yanlıştır. Buna göre cevabımızı bir ve iki olarak E seçeneğinde görmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı mutlaka beğenelim.